Segura que tú no te quieres ir. Eso que mami, estoy puesta pa' ti. Pero me gusta que esta noche no te dejo dormir.
Günaydın herkese. Aa, o, doğru. Kimse yok. Neyse, kardeşimi uyandırmaya gideyim bari.
Göklerde kartal gibi. Na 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 na.
Yine başlamış ya.
Biri biri biri. Cinu
Kardeşim.
Bismillah. Karate biliyorum diyecektim. Kardeşim beni korkuttun ne? Elhamdülillah.
Kardeşim gel gel. Bugün yine bir çılgınlıklar peşindeyim ben. Yapalım mı?
Ya ne çılgınlıklar peşindesin yine ya. Ne yapacaksın yine?
Görürsün görürsün. Bugün
Neyse. Karnım acıktı zaten.
benimle kahvaltı diye bir çılgınlık yapmaya ne dersin?
Oyu ya, zaten acıkmıştım ben de.
Evet. Annem neden gözlükle uyuyor?
Ben de bilmiyorum vallahi.
Evet kardeşim geldi.
Geliyorum.
Ne yapmak istersin?
Ya bir bakayım yeni yiyecekler gelmiş mi dolaba? Uy!
Annem doldurmuş. Ağzına kadar doldurmuş buzdolabını. Ne yapalım istersin?
Bence şeker yiyeyim kardeşim yani.
Ama dişlerimiz çürür.
Bana ne, ben dişlerime bakmıyorum.
Neyse sonra da dişlerimizi fırçalarız değil mi?
Evet, fırçalayız yani.
Aç önce paketini.
Hello Kitty şekerlerine bak.
Ben de şunu içeceğim. Çok lezzetli bu.
Tadına baksana.
Hmm, çok güzelmiş.
Oha, yeni süt çıktı ya. Onun tadına bakalım.
Aa evet hadi.
Şeylerimize doldurayım biraz.
Hayır onlara doldurmayayım. Bardaklara doldurayım.
Ben ama e, emzikten, ay emzik demişim. Biberondan içmeyi seviyorum.
Evet kardeşim biraz omuz atar mısın?
Omuz atmak ne demek?
Ben de bilmiyorum. Öylesine kullanıyorum işte. Hadi. Ah, bir tane daha.
Al.
Ah. Ah.
Eh, o muzlu sanırım o süt.
Aa, bakalım. Bakalım. Evet muzluymuş.
Ben muzlu süte bayılıyorum. Tadı milkshake gibi.
Bence. Hadi.
Oha, mük.
Evet çok güzel değil mi?
Annem yıkar sonra. Ne de olsun.
Hadi dişimizi fırçalayayım da.
Ama daha eğlence bitmedi ki.
Evet daha yeni başlıyoruz. Bugün çılgınlıklar günü.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Pasta. Dünden kalma. Dü
Aa, dur bana da ayır.
düğünde yemiştik ya.
Ne düğünü ben hatırlamıyorum.
Ya dün düğün vardı ya. Hani hatırlamıyor musun? Sen uyumuştun.
Aa, hayır hatırlamıyorum.
Of, uyumuştun çünkü salak.
Tamam. Hadi hadi şunu bırak. Dişlerimizi fırçalayalım.
Tamam geliyorum.
Şey oraya nasıl uğraşacağız? Hmm, bir fikrin var mı?
Yok. Bir bakayım şurada var mı? Hı, burada hep şey var.
Şöyle.
Var.
Hı.
Al onları. Benimkini de.
Hı. Al bakayım. Emziklerimizi çıkarayım.
Emzikli diş fırçalam var zaten.
Evet.
Aa hayır, onları o sırada suya koyayım.
Ay evet yıkanır yay. Hadi gel kardeşim dişlerimizi fırçalayalım.
Ben hiç sevmiyorum fırçalamayı.
Bence. Çok sıkıcı değil mi ya?
Ay ağzını aç.
Doğru. Bence bu kadar yeter.
Hmm, diş macunu tadı bubble tea gibi.
Evet çok güzel değil mi? Annem bunu organikmiş bu.
Annem bunu organikmiş ne demeye çalışıyorsun?
<laughs> Şey organik almış annem bunu.
Onu söylemeye çalışıyorsun ha.
Evet. Şimdi ne yapalım peki?
Ne yapalım? Ne yapalım? Gel, bugün ne yaramazlıklar peşindeyiz.
E şey, e, ne yapalım peşindeyiz? Tut şunu.
Ha? Hmm, yemek yapalım mı?
Tabii ki neden olmasın?
Ben Şevket. Şimdi bugün sizlere yumurta yapımını öğreteceğim.
Yumurtayı. He yumurta nereye gitti?
Kardeşim iğrenç yaptın. Bu ne? Tadına sen bakacaksın.
Bekle. Birleş.
Ya etle birleştir ya. Bir etle birleştir. Yeni makarna çıkar. Öyle değil ya. Ya et yedim. İğrenç tadı.
Birazcık garip bir şey oldu ama. Şey, e, biz ne yapacağız şimdi? Çok güzel bir yemek hazırlamamız lazım.
Annem babama sürpriz yapalım.
İyi, çiğ tavuk yedim yanlışlıkla.
Çiğ tavuğun tadı çok kötü.
Tamam. Aa, iyi, tekrar yedim. Şimdi bize buna balık eklersen.
Aa, yanıyor, yemek yanıyor, yemek yanıyor.
Enfes. Tamam bir şey olmaz kardeşim sus.
Neyse aman boş ver, tabakları al. Aa, ne yaptın?
Ay.
Al onu sen ye.
A.
İğrenç bir şey yapmışsın.
Devam.
Amacımız iğrenç yapmak mıydı?
Niye böyle? Evet.
Al bunu sen ye.
Güzel yapma, iğrenç yap. Bir dakika, ben bunu nasıl yaptım?
Ağzıma aç, çok lezzetli görünüyor.
Nasıldı?
Müthiş, enfes.
Hadi devam. Çılgınlık günü bugün. Şey, um, daha ne yapabiliriz?
Her gün çılgınlık yapıyoruz.
Iy, tekrar.
Annemin yaptığı gibi buraya süt dolduracağız.
Bu da güzel. Makarnalı tavuk. İyi. Güzel oldu ama. Amacımız çok güzel bir şeyler yapmak.
Artık mı?
Ha, ay pardon ya, çok kötü şeyler yapmak ne güzeli.
Makarnayla peyniri karıştırayım.
Hayır, öyle çok güzel bir şey oluyor. Babamı yaparken gördüm.
Bir deneyelim biz de artık yani.
Hayır.
Canım belki olmuyordur. Al çiğ makarna.
İyi. Tamam, bunu anneme gösterince sanırım şok olacak. Ama her neyse. Şekerlemeli tavuk. Enfesisto.
Hiç lezzetli değildir. <gasps> Fırına koymadın.
Aa, evet, şekerlemeyle beraber. Bir yesenize.
Dur, annemin ayak sesleri geliyor.
Yok ya.
Bizi fark edecek.
Hayır, edemez.
Eder.
Boş ver. Takma kafana.
Ama neyse.
Biz devam edelim. Daha ne yapabiliriz ki? Ee, şimdi bak.
Ben de çizgi film izlerim. Film de hazır oldu olmasına kadar.
Hadi gel ya, evet. Gel izleyelim. Dur ben açayım. Bu olmaz.
Ey, çok sıkıcı.
Evet. Evet evet evet.
Başlıyor. Ee, Oha lan çok müthiş. Ben bu bölümü görmedim.
Ben görmedim, ilk defa çıktı.
Aa bu fragmanmış.
Aa. Neyse kardeşim.
Ben filme bakayım bari. Bismillah. Fırın yanıyor.
Ne? Şaka yapmıyorsun. Ay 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 ay.
Fırın eldiveni versin biri. Kardeşim onu bana ver.
Neyi?
Bunu.
Ay ne yapacaksın ki onu?
Aa!
Kardeşim o yanar.
Tabak ver bana tabak.
Her şeyi de tavuklu yapmışız ya. Ee, ne yapacağız? Of, bu çocuklar yine ne yapıyor? Alex bir gelir misin? Aha tamam. Hı. Ne?
Anne şey açıklayabilirim. Biz de güzel bir şeyler yapmaya çalışmıştık. Sonra da bir anda e, fırına attık bunları. Sonra da ne oldu? Böyle yandılar. Ama anneler günü hediyesi yapmaya çalıştık.
<laughs> Anne.
Sen anneler günü hediyesi alamamıştık ya.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Siz gerçekten <laughs> ne yaptınız böyle?
Anne yanlış oldu.
Bence çok güzel olmuş. Ya salak mısın Alex? Bak yanıyor, yanıyor, yangın var.
Bir tadına bakın yani.
Ne? Bu ne? Ama en azından güzel olmuş. Ya çıkın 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 çıkın. Alex. Çabuk. İtfaiye ara. Ya yeter ama ya. Ya evimiz yanıyor, salak mısın?
Yok.
Ya bıktım baba olmaktan ya. Bıktım. Her şeyi ben yapıyorum ya. <laughs> Başrol hep sen oluyorsun be. Bana ne be? Ben yapmayacağım. Alex salak mısın şu an? Ağlamanın sırası mı? Şaka mı yapıyorsun sen? Ha? Şaka mı yapıyorsun? Git itfaiyeyi ara. <laughs> Bana ne be?
Anne ben arayayım.
Gitmeyeceğim. Doy kardeşim. Bak gitti çocuklar. Gitti gitti. Çabuk koy.
Bence ama hastanelik olabiliriz.
Çabuk.
Kardeşim. Çabuk çabuk çabuk.
Ya yüzden bayılacağım kokudan.
İyi de annem babamın telefonları nerede?
Olamaz. Onları sanırım hastanede unuttular.
Hayır. Dur, hastane mi? Bu daha kötü. Ben başka bir yerde onu tercih etmiştim. E ne yapacağız? Tabletinde bir şey var değil mi?
Tabletten. Evet arama.
Hadi gel.
Buyurun.
Çabuk çabuk çabuk.
Şimdi arasana.
Çabuk ol.
yüz on iki numarasına bas. B B iki.
E, şey yüz on iki numarası kaçtı?
B B iki. B B iki.
Çabuk olun çabuk. Ya Alex. Elini elinden alır mısın şunu? Sen yapman lazım. Sen daha iyisin. Ne dedim ben ya? Salak mısın? Evimiz yanıyor şu anda burada. Çabuk ol, çabuk. Baba evet çabuk ol.
Evet yani.
Baba hadi. Baba yanıyor evimiz yanıyor yanıyor yanıyor.
Hı.
Yanacağım be.
B B iki. B B iki. Yaz.
bir bir iki bir bir iki.
B B iki.
bir bir iki. Yazdım. <clears throat> Merhaba.
Merhaba.
Şey evimiz yanıyor da.
Hangi acil servis aradınız?
İtfaiyecilik.
İt mi?
Evimiz yanıyor dedik zaten. Siz salak mısınız? Evimiz yanıyor diyoruz.
beş yüz elli altı dakikaya orada olurlar.
Bir, bir dakika. Şu an bizim burada evimiz yanıyor, tamam mı?
Dedim ki üç yüz altmış beş gün beş yüz elli altı dakika sonra.
Yürüyün gidin. Ben kendim söndürüyorum evi. Görüşürüz. Al kızım.
Oynayacağım.
Anneme ne oldu be? Bu itfaiyeler salak şeyim be.
üç yüz altmış beş gün ne yani? Burada evimiz yanmış yani. Evimiz yanmış diyorum. Evimiz.
Evimiz mi yandı bizim?
Baba çok salaksın. Evet evimiz yandı.
Öf, yine klasik baba hareketleri. Şey, tamam.